Tekrardan merhaba arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Zayıf akım teknik resimde nasıl çiziliyor? Onlara bakacağız şimdi arkadaşlar. Bundan önce teknik resim kuralları nasıldı, nasıl yazılıyor onlara baktık. Peki zayıf akım tesisatı sembolleri nedir ve bu sembolleri ben çizim üzerinde nasıl yerleştiriyorum onlara bakacağım arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi her konunuz aslında bir ders başlığı altında ilerleyen sınıflarda göreceksiniz arkadaşlar. Teknik resim tekniklerini teknik resim dersinizde ayrıyetten göreceksiniz 10. sınıfta. Zayıf akımda zayıf akım dersinde göreceksiniz arkadaşlar. Bu da 11. sınıf konusu. Peki zayıf akım tesisatı nedir? Sembolleri nedir arkadaşlar? Arkadaşlar zayıf akım aslında bir kV altı değerleri gerilimlerdir. Bir kV'dan kastı 1000 volt demek arkadaşlar. 1000 volt altı değerler arkadaşlar. Bu zayıf akıma ne örnek verebilirim? Diyafonu örnek verebilirim arkadaşlar. Zili örnek verebilirim. Bunlar zayıf akımla çalışan aletlerdir. Peki ben bunları tesisat sembolleri nasıl okunuyor, ne anlama geliyor onları göstereceğim size. Şunu biraz büyütelim. Arkadaşlar bu zil butonu açık ve kapalı hali arkadaşlar. Bu zil butonunun açık hali, bu ise kapalı hali. Siz bunları gördüğünüzde devrede bunun zil butonu olduğunu bileceksiniz. Peki bu ne arkadaşlar? Bu da zil butonunun grup hali. Hani kapı girişlerinde, bina girişlerinde görürsünüz. Tek bir tane zil varsa bir buton halinde, birden fazla katın zilleri varsa birden fazla butonlar alt alta yerleştirilmiş. Bakın bu bir tane küçük tip zil butonu, bu da birden fazla yani grup butonlar. Bu açık hali, bu da kapalı hali arkadaşlar. Peki zil. Arkadaşlar elektronik ziller kapalı hali şu şekilde, açık hali de bu şekilde. Pardon arkadaşlar, büyütüyorum hemen. Bakın elektronik ziller açık hali şu şekilde, kapalı hali de bu şekilde devrede. Biz zayıf akım tesisat devrelerini çizerken hem açık hem kapalı devresini çiziyoruz arkadaşlar. Açık halde okumak ve uygulamayı yapmak daha kolay oluyor. Peki otomat sigorta nasıl? Arkadaşlar bu 16 amperlik otomat sigortası. Gösterimi bu şekilde. Bakalım kapı otomatiğine. Bakın KO. Arkadaşlar açık hali bu şekilde kapı otomatiğinin ve kapı otomatik kısaltılmışı yazılıyor. Kapalı hali de şu şekilde. Arkadaşlar kapalı halinde genelde Bağlantı üzerinde iki tane çizgi bulunur. Bu kapalı hali, bu açık hali. Açık hali bizim devre bağlantımızın olduğu noktalar. Yani faz nötrün giriş olduğu noktalar arkadaşlar. Peki kuvvetli akım hattı şu şekilde gösteriliyor. Kalın bir çizgi şeklinde, aslında kalın bir kabloyu gösteriyor burada. Bunun kuvvetli akım olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Diyafon paneli, dediğim gibi diyafon zayıf akımdı yine. Diyafon paneli de bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Ve şu şekilde. Peki diyafon santrali nasıl? Diyafon santrali de bu şekilde arkadaşlar. Primer ve sekonder uçları var. Yani giriş çıkış uçları var arkadaşlar. Ve santral yani kapalı hali de bu şekilde. Projede çizerken biz bunu çiziyoruz. Uygulamada çizerken de bunları çiziyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Peki şunlar ne arkadaşlar? Bunlar da sembollerin açıklaması. Ben ne dedim buna arkadaşlar? Zil butonu, bu kapalı ve buton kapı otomatiği için bunları kullanıyoruz dedim. Bakın buton kapı otomatiği. Kapı otomatiği ne arkadaşlar? Nasıl söyleyeyim? Kendi dairenizden giriş kapısını açmanız için kullandığımız bir otomat. Yani kapı otomatiği şu şekilde gösteriliyor. Dikkat ederseniz zil butonuna benzer bir şekilde ama yuvarlak otomat şekli var arkadaşlar. Bu kapalı hali de şu şekilde arkadaşlar. Peki zil buton grubu dörtlü olursa nasıl olur? Bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 2 boş, 2 dolu ve üzerinde çizginin üzerinde 4 var. Dörtlü olursa arkadaşlar 4 tane, 2 sağda 2 solda boş şekilde bir gösterimi var. Transformatör. Arkadaşlar transformatörün primer ve sekonder uçları var. Primer uç ne demek? Giriş uç demek. Sekonder uç da çıkış uç demek. Primer uçtan kastı arkadaşlar sigorta, dışarıdan gelen, örnek vereyim, hat var dışarıda. TH'tan gelen bir elektrik kablosu var. Bu benim evime gelen sayacıma giriyor. Giren elektrik benim primer. Ve orada 220 voltluk benim daireme dağılıyor, evime dağılıyor. Bu da sekonder ucu. Peki bu zayıf akım olursa nasıl olur arkadaşlar? Zayıf akımda genelde 12 volta düşürülmüş uçtur yani. Ben zayıf akımda devre kurarken 12 volt dönüştürülmüş halini kullanıyorum. Primer ucu 220 volt, sekonder ucu ise 12 volt oluyor. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Bu açık hali transformatörün, trafonun, pardon transformatörün TR1 şeklinde. Bakın dışarıdan gelen elektriğin 220 Volt benim zayıf akıma giden gerilimim 12 volt. Burada dönüştürücü var arkadaşlar. 220 voltu 12 volta yapıyorum. Zaten transformatör ne demek? Elektrik enerjisini düşürmüş burada. Bu da kapalı hali. Peki bu ne demek arkadaşlar? Bu arkadaşlar N ve L uçları. N demek benim nötr hattım demek. L demek de faz hattım demek arkadaşlar. L elektriğin geçen hattı, N de nötr hattı. Arkadaşlar elektrikte zaten faz, nötr, toprak vardı. Benim fazım neydi arkadaşlar? Mavi kablomdu, kablo üzerinde. Nötr, kırmızı, yani kahverengi daha doğrusu arkadaşlar. Toprak da sarı yeşil renginde olan arkadaşlar. Bunu burada göstermeyeceğim. Sadece N'nin nötr, L'nin faz olduğunu, şunun da o ortak hat olduğunu bilin arkadaşlar. Bakalım burada ne demiş? Arkadaşlar bu eğer kablo kesik kesikse bu zayıf akım kablosu anlamına geliyor. Mesela ben burada kuvvetli akım kablosunu gösterdim ya. Tek çizgi halinde, yani tek kablo halinde bu kuvvetli akım. Eğer arada şöyle kesik kesik varsa bu zayıf akım hattı olduğunu görün. Peki 0,5 milimetre kare ne demek? Bu da kablonun kesitini gösteriyor. Yani 0,5 milimetre kesitte bir zayıf akım ve iki çizgi varsa ikili iletken grubu demek anlamına geliyor. Bakın şurada da zayıf akım hattını kendisi de göstermiş. <clears throat> Arada kesik kesik gidiyorsa bu benim zayıf akım hattımda arkadaşlar. Peki zil paneli ne arkadaşlar? Bakın bu diyafon paneliydi. Birden fazla diyafonun. Arkadaşlar bina girişlerinde birden fazla grup halinde ziller sabitlenmiş. Çoğunuz binalarda görmüşsünüzdür. Bunlar zil panelidir arkadaşlar. Mesela D1, D2, D3'te yazılmış. Arkadaşlar bu D1 demek daire 1. D2 daire 2, D3 daire 4. Yani her kata giden zil karşısında numaralandırılmış. D5 daire 5 şeklinde. Ve şu şekilde gösterilmiş arkadaşlar. Peki Bülent Acar.